Adamlar o kadar zor şartlar koymuş ki böyle size döşüyor. Merhabalar. Eskişehir'den onay aldım. Başvurum onaylandı. Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'nden gidebiliyorum ama gitmiyorum. <laughs> Şimdi neden? Nasıl başvurdum? Nasıl çıktı? Neden gitmiyorum? Listemde neden vardı? Bunların hepsine tek tek değineceğiz. Gözlüksüzken kendimi görmek çok garip ama ışık yansıyor, rahatsız ediyor. İlk olarak ben merkezi yatay geçişle yeni medya ve iletişim bölümüne geçmeye çalışıyordum. Hani adettendir Eskişehir öğrenci şehri, oradan da bir üniversite, Anadolu Üniversitesi başvurmak istedim. Siteye girdim. Bütün bilgileri doldurdum. Gözlüksüz çok garip görünüyorum. <laughs> Bütün bilgileri doldurdum. Bütün belgeleri yükledim. Saatlerce abarttım biraz ama hani uğraştım bayağı. Ondan sonra en son sayfaya geldik. Dedi ki işte aşağıdaki bölümlerden, aynadan da görebiliyorum ha. Aşağıdaki bölümlerden dedi. Bölüm dediğim hani lisans, ön lisans vesaire üniversite bölümleri. <laughs> Çok önemli detaylar. İstediğine dedi başvurabilirsin dedi. Tamam. Kaydırıyorum, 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 kaydırıyorum. Yeni medya ve iletişim yok. Kaydırıyorum, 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 kaydırıyorum. Yeni medya ve iletişim yok. Bu iş. <laughs> Yok. İstediğim bölüm yok. Ve öğrenci işlerini aradım. Öğrendim ki yatay geçiş açmamışlar. İstediğim bölüme. Puanım yetiyor. Güzel bir şehirde, güzel bir üniversite, güzel <laughs> istediğim bölüm. Ama hani canları istememiş. Açmamışlar. <laughs> Açmamışlar. Yani normal yatay geçişte gidebiliyor ama benim yaptığımda merkezi yatay geçişte geçilemiyordu. Açmamışlar. Canların keyfi öyle istemiş. Yapasıları gelmemiş. <laughs> Bilmiyorum. Hani <laughs> çok saçma. Sonra dedim hani ben de hani B planım olarak yani bir köşede dursun diye yine iletişim fakültesinden olan ama çok da istemediğim farklı bir bölüm yazdım ve oradan onay almışım. Ama üniversite iyi diye, şehir iyi diye istemediğim bir bölüme gitmek pek içime sinmiyor. Yapmayacağım bunu. <laughs> Yapmayacağım bunu. Şey falan diyordum hani en kötü merkez yatay geçişle başka bir üniversitede yeni medya ve iletişim okuyayım. Ortalamamı yüksek tutar. Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'ne normal yatay geçiş yaparım diyordum. Olmuyor. <laughs> Olmuyor. Adamlar o kadar zor şartlar koymuş ki böyle size döşüyor. Hani o dersten geçmeniz yetmiyor. En az BB ile falan geçmiş olmanız lazım ki Eskişehir sizi kabul etsin. Ama yatay geçiş açmadınız. <laughs> Açmadınız. Gelemedim. Böyleyken böyle yani. Eskişehir'de onay aldım ama <laughs> bir şeye yaramıyor. Sadece onay aldım diyebiliyorum. Bu kadar. Bu artısı bu saçım başım da zaten, bir dakika. Sizi biraz ayna olarak kullanacağım. Kötü ya. Neyse. Yatay geçişlerimde de Pamukkale Üniversitesi'nden Denizli'de onay aldım. Ve evet. Çanakkale'yi ben sattım.
Pamukkale'ye gidiyorum. <laughs> Pamukkale, Çanakkale, Pamukkale, Çanakkale, Balıkesir. O kadar çok şehir, o kadar çok üniversite, o kadar çok bilmem ne isimlerine baktım ki dün Balıkkale ile Çanak Esir falan diyordum böyle. Hani her şey o kadar birbirine girmişti ki. Tercih süreci bir de hani yatay geçiş süreci o kadar insanı bunaltıyor ki hani bu raddeye geliyorsunuz, bu hale geliyorsunuz ve yarın da vlog gelecek. Pamukkale Üniversitesi'ne kesin kaydımı yaptırmaya gidiyorum. Hayırlı olsun. İçime sinmeyen çok fazla şey var. Ama her üniversite için bu böyle. Ben kararsız bir insan olduğum için. <sighs> Eskişehir. Seni isterdim. Harbiden güzel olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Biz ayrı dünyanın öğrenci ve üniversiteleriyiz. <laughs> Yarınki vlog, yarınki vlog bekleyin. Tercihler açıklandı mı? İstediğiniz yerler geldi mi? Ne oldu hiç bilmiyorum. Yorumlarda beni aydınlatın lütfen. Hoşçakalın.